Selling ball, candy. Man on the macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. Hope the killers understand me.
Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Gamer Boy ve bugün sizlerle arkadaşlar Counter-Strike Global Offensive nasıl bedava bir şekilde indirebiliriz onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar Google Chrome'a giriyoruz ve oraya yedi C S G O Launcher yazıyoruz arkadaşlar. Sonra ilk çıkana tıklıyoruz. Görüyorsunuz burada zaten ama şimdi arkadaşlar burada e, Free Download iki mega işte oyun, bunu tıklıyoruz arkadaşlar, indiriyor hemen. Evet, açıyoruz. Şunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar buradan next diyorsunuz. Zaten sonra kuruyor. Ben kurmayacağım, ben de olduğu için. Şimdi hemen bir oyuna gö- girip göstereyim hemen. Şöyle. Ara sıra böyle update'in uyarısını verir zaten kendisi. Hemen play tıklıyorum. Ben bundan sonrasını devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girmiş bulunuyorum. Görüyorsunuz, hemen şöyle envanteri gösterelim size. Atlıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar eldivenler. Ben mesela bir tanesini C T-Replace'de bu, C T'de de bu olsun. Sonra buradan bıçakları göstereyim size. Görüyorsunuz burada da bıçaklar var. Mesela T-Replace'de bunu kullanıyorum. C T'de de bunu kullanıyoruz. Hemen şöyle bir botlarla oyuna gireyim, göstereyim sizlere. Biraz ve biz bot direkt girsin. Bekliyoruz, bu yükleniyor arkadaşlar. Sonra hadi artık yüklen bir ya. Bazen hızlı yükleniyor, bazen yavaş yükleniyor arkadaşlar. Ve görüyorsunuz zaten arkana etleşmeye başladı mı yükleniyor demektir. <coughs> Arkası netleşti görüyorsunuz tamamıyla. Sadece yüklenmedi ve o da yüklen yüklendi. Hemen continue diyoruz. Buradan teröriste giriyorum mesela. Evet, görüyorsunuz eldivenler. Sonra buradan hemen Desert Eagle çekelim. Şöyle bıçağı da göstereyim sizlere. Neyse bunlar gitmesin. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, botları e, zorluğunu siz değiştirebiliyorsunuz. Şöyle şu oradaydı. Görüyorsunuz öyle gerçekten yani oynayabiliyorsunuz Counter-Strike'ı. Online de oynayabiliyorsunuz ama oradan e, o gösterdiğim indirme yerinde e, server gösteriyordu. Oradan server bulup ona giriyorsunuz. Hemen şöyle bir el daha atalım. Sonra da videoyu kapatalım artık. Bunlar B'ye gidiyor. Biz de B'ye gidelim. Ben bu easy bot olduğu için bana saldırmıyorlar. Neyse arkadaşlar, bugün benden de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.